Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda eğitim ile ilgili son gelişmeleri ve kamu kurumlarının alım ilanlarını sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de son gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmanız yeterli. Evet arkadaşlarım, bu videoda açık öğretim lise derslerini nasıl seçebileceğinizi, önemli noktaları neler, nelere dikkat etmemiz gerekiyor bunlara değineceğim. Bir yanlışlık yapmamanız için bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Başlayalım arkadaşlar. Öncelikle seçmeli derslerle ilgili de önemli bir değişiklik olmuş arkadaşlar. Onu da sizinle paylaşmak istiyorum. Ders seçimi nasıl yapılır? Seçmeli derslerin kredileri arttırılmış ve hangi dersler birleşmiş, hangilerinden sorumluyuz? Beraber bunlara bakacağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle baktığımız zaman öğrenci bilgi sistemimiz var. Öğrenci genel bilgileri, bilgi düzenleme, mesajlar, kayıt yenileme, ders seçme. Bizim için önemli olan neydi? Kayıt yenileme, ders seçme. İşaretledik arkadaşlar. Baktığımız zaman seçmek için ders kodu, ders adı, dönem, kredi, muafiyet, kategori, oturum numaraları şeklinde bir bilgi sistemimiz var. Dersler var, ders kodları, krediler, dönem, muafiyet, kategori, oturum numaraları var. Başlayalım arkadaşlar. Öncelikle ders seçme ile ilgili kurallarımız var. Kurallara birlikte bakalım. Önce ortak dersleri seçmemiz lazım arkadaşlar. Ortak derslerimiz varsa seçmeli dersleri seçemiyoruz. Sistem bunu yapmamıza olanak vermiyor arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Önce ortak derslerimiz. Şimdi sisteme baktığımız zaman ortak dersler var. Ortak dersleri seçiyoruz. Sonra arkadaşlar baktığımız zaman muafiyet diye bir sekmemiz var. Muaf olan ders ile seçmeli dersler aynı aslında arkadaşlar. Önce muaf olmayan dersler seçilir. Ders seçme ekranınızın en üst kısmında yer almaktadır arkadaşlar. Baktığımız zaman görüyoruz. Ortak derslerden seçerken dönemi çok önemli arkadaşlar. Buna çok dikkat etmemiz lazım. Dönemi en düşük olanı seçmemiz lazım. Bakıyoruz arkadaşlar sisteme. Dönemin düşük olana bakıyoruz. Önce onu seçmemiz lazım. Mesela buradan baktığımızda matematik, yabancı dil, fizik 1 dönemleri düşük. Sonra seçmeli tarih 1. Daha sonra yükseliyor arkadaşlar dönemler. Şimdi ders seçimi yaparken arkadaşlarım mesela önce dönemi yabancı dilin 7, matematik 1. Matematiğin düşük olduğu için önce matematiği seçiyoruz. Dönemi en düşük olanı ilk seçmek kaydıyla sırayla derslerimizi seçiyoruz arkadaşlar. Bunlar temel kurallarımız. Bunları unutmuyoruz. Unutmayalım arkadaşlar, ortak dersler önemli. Önce onları seçiyoruz. Daha sonra dönemi düşük olanı seçiyoruz. Bu şekilde bir sıralama yapıyoruz arkadaşlar.
Otomatik ders seçimi yapabilir miyiz diye sorularımız var arkadaşlar. Bir buna cevap verelim. Evet arkadaşlar, eğer bir sınavlık ortak dersleriniz varsa otomatik ders seçimi yapabilirsiniz. Bir sınavlık ortak ders yoksa o zaman yapmayın. Çünkü sistem zor dersleri seçebilir. Bu da sizin için dezavantaj olur. Örneğin arkadaşlar, matematiği pek yapamıyorsanız otomatik seçildiği zaman matematik dersleri seçilir. Siz de bu derslerden başarısız olursunuz. Sizi etkiler. Seçmeli derslerden de otomatik ders seçimi yapmayın arkadaşlar. Ayrıca seçtiğiniz dersleri kaydetmenize de gerek yok. Direkt sayfadan çıkabilirsiniz. Kaydolur. Bir diğer önemli nokta ise arkadaşlar kaç kredilik ders seçmeniz gerekir? Bunlara beraber bakalım. Bunlar arkadaşlar lise türünüze göre değişir. Düz liseyseniz meslek lisesi, İmam Hatip, bunlar değişir. Düz liselerde 35 kredilik ders seçmeniz lazım arkadaşlar. 34'e denk geldiyse de toplam krediniz kalabilir arkadaşlar. Meslek liseleri ve İmam Hatiplere bakalım. Meslek liseleri ve İmam Hatipler ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Yüz yüze eğitim alanlar, yüz yüze eğitim almayanlar. Yüz yüze eğitim alanlar 30 krediye kadar ders alabiliyorlar. Yüz yüze eğitim almayanlar ise 44 krediye kadar ders alabilirler arkadaşlar. Şimdi ders adedi değil de kredi sayısı önemli arkadaşlar. Kaç ders aldığınızın pek bir önemi yok aslında. Kaç kredi aldığınızın önemi var. Kredilerinizi doldurmanız gerekiyor. Ders seçimlerinizi yarıda bırakmayın. Kuralına uygun yapın ki arkadaşlar bütün derslerinizi seçmiş olun. Yarıda bıraktığınız zaman işte bu ortak derslere dikkat etmediğiniz zaman çıktığınız zaman daha sonra eklemekte sıkıntı yaşarsınız. Sistem buna izin vermiyor çoğunlukla arkadaşlar. Şimdi ise arkadaşlar seçmeli derslerle ilgili bir değişiklik var demiştik sizlere. Seçmeli derslerin kredileri arttırılmış. Bir onlara da bir bakalım arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman seçmeli derslerle ilgili açıklamalara bakalım arkadaşlar. Açık öğretim liseleri seçmeli derslerle ilgili açıklamalar. Dersleri tek tek bakıp inceleyelim arkadaşlar. Şimdi seçmeli tarih 1. Seçmeli tarih 1 dersi için tarih 11 ders kitabından sorumlusunuz. Seçmeli derslerden sınava girecek öğrenciler için açıklamalarda belirtilen ders kitaplarından sorumludur şeklinde açıklamamız var arkadaşlar. Hangi ders kitaplarından hangi ders için sorumlusunuz beraber bakalım. Seçmeli tarih için neydi? Seçmeli tarih 1 ders kitabından sorumlusunuz. Seçmeli coğrafya 1. Seçmeli coğrafya 1 dersi için coğrafya 5 ve coğrafya 6 ders kitaplarından sorumlusunuz. Coğrafya 2 dersine baktığımız zaman seçmeli coğrafya 2 dersi için coğrafya 7 ve coğrafya 8 ders kitaplarından sorumlusunuz.
Seçmeli Psikoloji 1. Seçmeli Psikoloji 1 dersi için Psikoloji 1 ve Psikoloji 2 ders kitaplarından sorumlusunuz arkadaşlar. Seçmeli Sosyoloji 1. Seçmeli Sosyoloji dersi için ise Sosyoloji 1 ve Sosyoloji 2 ders kitaplarından sorumlusunuz. Seçmeli Fizik 1. Seçmeli Fizik 1 dersi için Fizik 5 ve Fizik 6 ders kitaplarından sorumlusunuz arkadaşlar. Bir diğeri Seçmeli Fizik 2. Seçmeli Fizik 2 dersi için Fizik 7 ve Fizik 8 ders kitaplarından sorumlusunuz. Seçmeli Kimya 1. Seçmeli Kimya dersi için arkadaşlar Kimya 5 ve Kimya 6 ders kitaplarından sorumlusunuz. Seçmeli Kimya 2. Seçmeli Kimya 2 dersi için Kimya 12 ders kitabından sorumlusunuz. Seçmeli Biyoloji 1. Seçmeli Biyoloji 1 dersi için Biyoloji 5 ve Biyoloji 6 ders kitabından sorumlusunuz. Seçmeli Biyoloji 2. Seçmeli Biyoloji 2 dersi için Biyoloji 7 ve Biyoloji 8 kitaplarından sorumlusunuz arkadaşlar. Bir diğeri Seçmeli Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi 1. Seçmeli Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi 1 ders kitabı için Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi 12 ders kitabından sorumlusunuz arkadaşlar. Seçmeli Ekonomi 1. Seçmeli Ekonomi 1 dersi için Ekonomi 1 ve 2 kitabından sorumlusunuz. Bir diğeri arkadaşlar Seçmeli Matematik 1 dersiniz var. Seçmeli bir matematik dersi için Matematik 11 ders kitabından sorumlusunuz. Seçmeli Matematik 2 dersi için Matematik 12 ders kitabından sorumlusunuz. Seçmeli İşletme 1 dersi için İşletme 1 ve İşletme 2 ders kitaplarından sorumlusunuz. Seçmeli Mantık 1 dersi için Mantık 1 ve 2 ders kitaplarından sorumlusunuz arkadaşlar. Seçmeli Sanat Tarihi 1. Seçmeli Sanat Tarihi dersi için Sanat Tarihi 1 ve Sanat Tarihi 2 ders kitaplarından sorumlusunuz. Seçmeli Peygamberimizin Hayatı 1. Seçmeli Peygamberimizin Hayatı için Peygamberimizin Hayatı 1 ve Peygamberimizin Hayatı 2 ders kitaplarından sorumlusunuz. Seçmeli Peygamberimizin Hayatı 2, Seçmeli Peygamberimizin Hayatı 2 dersi için Peygamberimizin Hayatı 10 ders kitabından sorumlusunuz. Bir diğeri arkadaşlar Seçmeli Türk Dili ve Edebiyatı 1. Seçmeli Türk Dili ve Edebiyatı 1 dersi Türk Dili ve Edebiyatı 5 ve Türk Dili ve Edebiyatı 6 ders kitaplarından sorumlusunuz. Seçmeli Türk Dili ve Edebiyatı 2. Seçmeli Türk Dili ve Edebiyatı 2 dersi için Türk Dili ve Edebiyatı 7 ve Türk Dili ve Edebiyatı 8 ders kitaplarından sorumlusunuz arkadaşlar.
Seçmeli girişimcilik, seçmeli girişimcilik bir dersi için girişimcilik 1 ve girişimcilik 2 kitaplarından sorumlusunuz. Seçmeli demokrasi ve insan hakları, seçmeli demokrasi ve insan hakları 1 dersi için demokrasi ve insan hakları 1 ve 2 ders kitabından sorumlusunuz. Arkadaşlar bu şekilde seçmeli derslerle ilgili yapılan değişikliğe birlikte değindik. Arkadaşlarım aklınıza takılan herhangi bir soru varsa yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Elimden geldiğince sorularınıza cevap bulmaya çalışacağım arkadaşlarım. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.